Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynayacağız. PUBG Mobile oynarken girişim ilk girişteki olacak. Minecraft oynarken eski Minecraft girişim biliyorsunuz zaten o olacak. Neyse hadi oyunu açalım. Başlata bastık. Bu arada karakterim çok güzelmiş ya. Şimdi fark ettim de. Evet, açılmak üzere. Hadi be oğlum açın şu jetonları biz kapalım. Dindir indir indir. Takipçilerime papaçi nasıl oynanır onu göstermeyeceğim. Çünkü onlar benden daha iyi oynuyorlardır. Eminim ki. Fıçırtı geldiyse böyle fıs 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 diye ses. Çok özür dilerim. Ondan dolayı koş koş koş. Koş koş. Bırak lan onlar benim. Hayır. Hasan Mustan gibiyim aynı lan. Çökükler buralara. Aa, bu sefer bırakmamışlar ya. Şu kuşurma oyununu oynayalım. Gel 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 güzelim. Allah. Ben bunda çok kötüyüm arkadaşlar. Lan vuran Allah. Evet, gördüğüm gibi bu oyunda çok kötüyüm. Diğer oyunu oynayalım.
Hoppa diye uzay oyunu. Oyna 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 oyna. Yanında bizim kellemiz görünüyor. Allah, jeton boşa gitti. Biz zaten geçerken jeton veriyorlar. Tüm değişim takımı alalım. Takım arkadaşımız da inşallah konuşmaz. Ve neymiş takım arkadaşımızı takip ediyoruz ya. Her oyunda böyle oluyor ama. Neyse uçağa bak hele, heybetli heybetli. Poçinki'ye atlayacağım arkadaşlar. Poçinki, şaka şaka. Kafam nereye eserse oraya atlayacağım galiba. Bum bum tek tek bum tek bum bum tek. İki. Aa arkadaşlar bu arada uçağımız çok güzelmiş. Evet, şuraya atlayalım. Burada kimse olmuyor. Giderek adamları öldürebiliriz. Gelsene lan buraya Allah'ın Poçinki'ye giden kuşu. Poçinki'ye gidiyor Allah'ın kuşu. Arkadaşlar bu arada ben 2 numarayım. İsmimi de görebilirsiniz. Efe Kral 1243. Ama kralı ı'sız yazacaksınız. Kralı ya ı'lı ya da ı'sız yazacaksınız arkadaşlar. Aha şurada büyük bir ev varmış. Oraya inelim. Paraşütle en hızlı inmenin yolu arkadaşlar, göstereyim hemen. Şöyle yapıyorsunuz, böyle manevralar. Sonra çuuu yaptığınız zaman hıp hızlı bunun üzerine inebiliyorsunuz. Ha. Ya şimdi canımız gidecek boş boşuna, niye biz bunun üzerine indik? Mesela şuraya atlaya. Allah canımız gitti. Oha. Oha, sağlık kitini bas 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 bas. Ölmeyelim kankilerim. Ama benzini içeyim oğlum, ne yapayım ben? Arabam da yok. Poçinki'ye gidecek. Belki araba bulabilirdik. Ve çoğu zaman burada hiç araba çıkmaz arkadaşlar. Ama neyse, burası da güzel bir yer sonuçta. Burada hep çok iyi bir sürü silah çıkıyordu. Harbiden mi? Neyse, yelek 2 seviye. Taktım yeleği, koşuyorum ölüme. Diririndir. Bakalım yukarılara. Aha, şurada silah mı? Silah mı? Evet silah. 7.62'lik mermiye bayılıyorum ya. Niye bayılırsam? Çünkü 7.62'lik kuvvetli bir mermi. Var adım attırırım ha. Adam olun Allah'ınıza kurban size. Oha bir tane daha silah. UM 9 milik mermilik UMP değil ama. UMP zaten 0.2. Ha, arkadaşlar UMP mermisini değiştirmişler. 0.2 olmuş. O da 9 mm'ydi.
Ve oh, UMP. Oh yes. Bir sürü silahımız oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güçlü güçlü silahlar. Aha sıkarlı sıkar mı sıkar. Kızım sana kim bakar. Gülüşlerimiz can yakar. 7 9 milyar artık. İşimiz kalmadı. Ekran görüntüsü gitti lan. Ekran görüntüsü gitti. Arkadaşlar ekran görüntüsü devam ediyormuş. Ben gitti sandım. Pardon, yanlışlıkla ana sayfaya girdim. Ekran görüntüsü gitti sandım. Git buradan bir face bok. Nasıl gitti? Neyse biz devam edelim. 5 dakika olmuş bu arada, 2 el falan atarız. Kim var lan bu evde? Kimse yoksa sıkıntılı değil. Birisi varsa sıkıntılı moruk. Moruk bunu topla. Aa, kask. Bu kaska ihtiyacımız yok, çürük. Çöp çöp. Aha bu bana lazım işte. Lazım değil. Lazımmış. UMP'ye takıyorduk doğru. Nasıl aklıma gelmez. Ha, çanta da lazım. Bakalım bir alana daha daralmıyor. Yani biz çoğu vaktimiz var. Hop bu diye. Hakemem bu. Hayır ama güzel bir mermimizi de buradan çıkarmış olduk. Ah, bu saflara gidelim. Sis bombasını boş ver. Hop des. Şuradan giderken pompalıdan çu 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 hepsini vuruyormuşum. Adamlar oluyormuş. Olay olur da PUBG'de. PUBG aleminin Michael Jackson'ı gibiyim ya. Buralara baktık mı? Hayır. Arkadaşlar çoğu yer var yani. Bir sürü yerler var hatta. Bak mesela buraya bakmamışız. Kapıyı açalım bir. Bir şey deneyeceğim. Bana doğru açayım. Arkadaşlar bu kapıyı bir PUBG bugu açıyorsunuz, bu ya açılıyor. Böyle <laughs> yapıyorsunuz diğer tarafa dönerli yanarlı dönerli kapı bu ya. Oo, buradan tırmanamıyorduk doğru ya. 762'lik asla lazım değil. Şuraya geç, dürbün mü? Bu UMP'mizin dürbünü yokmuş. Gel fakir UMP, al bakayım şunu tak. Pompalı hiç sevmem.
Ha pompalımış ha değilmiş. Bir şey fark etmiyor. Taramalıyız baba. Taramalı silahları ben şahsen kendim daha çok seviyorum arkadaşlar. Neden onu da bilmiyorum. Buraya geçtik galiba. Geçtiğimiz evlere geri mi geçiyoruz yoksa benim kafam mı gitmiş? Lazım. Of, hiç adam yok ya. Ha, söylemiştim zaten burada hiç adam olmaz diye. Bakalım şuralara. Buraya gelmişiz. Neyse alana gidelim bari. Bakma bir şuralar kaldı. Ne yapıyorsun oğlum? Ama cin.
Impressive.
Aa, birisi daha var. Siz nereden geliyorsunuz lan? Ha dingildek. Lan dingil. Hı? Dingil. Birisi daha vardı arkadaşlar gördüğüme göre. Oha, bu eve bakmamışız. İki adam öldürmeye gelmişiz ha. Neyse azıcık şuradan bakalım. Bence onlar şuraya gittiler. Oradan buraya geldiler arkadaşlar. Aha, canımız da full. Hadi bas gaza bebeğim, gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Neden gidemedik ha? Hızlı koşuyu açmamışım. Neyse bu hızlı koşa dursun. Arkadaşlar size bir soru daha. Silah mı sıktılar ama bu bakış açısı mı daha iyi? Yoksa bu mu? Bir dakika. Evet, devam edelim. Aa, bu evde ne var? Aha. Oha. Bu silah daha kuvvetli. Oha, ben bu silaha aşığım ya. Çok güzel bir silah bu. Kara gözlü cingene aşık olmuşum ben bu silaha. UMP ile bu tam bir ikili. AVM ile de karı 98. Karı dedim, farkında mısınız? <laughs> Kar 98 tabii ki de. Gerçek ismiyle söylenirse Kar 98. Kar, yerdeki kar var ya, kar. Hop hadi. Pro oyuncu gibi oynuyorum aynı ha. Lazım lazım. Lazım değil. Lazım değil, lazım değil, lazım değil, lazım. Laz bunu yap serisi. Laz izleyenler de vardır. Lazım.
Lazım değil. Direkt molotof alalım. Molotof kokteyli. Neredemiş o? Alamıyoruz. Çantamız dolmak üzere. Mermiyle dolduralım bari. Ne yapalım? Atla şuradan alana direkt koş. Yardır yardır yardır. Aha şu şurada pusmuş olabiliyorlar arkadaşlar bazen. Sıkalım da be hepsi kaybolsun bizi arasın. Gördüm sansınlar. <laughs> Oha 7 tane kaldı lan. Aha, bu bize bunu için mi lazım? Bırakalım bir 30 tanesini de yarısı kalsın. Şunu alın. 5 tane bıraktık. <laughs> 5 2 tanesini kim ne yapsın? Oha alan geliyor. Koş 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 koş. Koş, alan geliyor. Allah'ım alan geliyor. Allah'ım alan geliyor. Bırak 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 koş. Oha çok yakınımda lan. Araba bulmamız gerek. Yoksa gebereceğiz. Aha alana girmek üzereyiz. Tabi haritadan bakınca. Biz şuradaydık arkadaşlar bildiğiniz gibi. Ta buradan buraya geçeceğiz. Tam ortası burasıymış da neyse. Ve an itibar ve şu evi geçtiğimiz an itibariyle geçmiş bulunuyoruz alana. Hadi hadi paçinki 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 hadi hadi bastır paçinki. Burayı da nükleer bakayım. 0-2'lik var da alamayız. Yarısını bırakalım. Alan geliyor, biz ne derdindeyiz ya. Alandan korksaydık gemileri uçurmazdık. Tiri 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 tiri. Buraya çok pusuyorlar ya. Şimdi birisi olabilir, o yüzden yardır yardır yardır. Yardırırken elim kaydı. Allah. Gebereceğiz anne, gebereceğiz. Allah geberiyoruz. Oha, bir alan beni geçiyor, ben bir alanı geçiyorum ya. Çok komik. Geberdim kesin %100 eminim. <gasps> Oha ölmedik. Helal sana kızım. Kızım sana kim bakar? Gülüşlerimiz can yakar. Bas iğneyi bas. Ve hasiktir yüzüşü. <laughs> Şöyle de azıcık şeyden yüzüyoruz ki daha hızlı yüzüyor böyle. Hem derinden hem de dışarıdan yüzme diye algılıyor. Bakın böyle yüzüyor. Böyle daha mı hızlı?
Yanlış yöne doğru. Aa, biz nereden? Şuradan çıkarız. Keşke kenardan gitseydik ya. Denize direkt bodoslama atlayıverdik. Oha Allah'ıma kitabım alan geliyor. Çok fena. Gelecek 2 dakika kalmış. Poçinki'ye gidek mi? Şalvarından giyek mi? Poçinki'nin silahlarını kullanıp adam öldürek mi? Hey kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Poçinki'ye gel gidek. Arkadaşlar yüzmek efekti yapacağım. Ha kesin biz buradan çıkarız. Yamukluk. Aa, hayır hayır. Ne olur ne olur. Oh, teşekkür ederim kankiler. Hoppa de canım. Hadi bakayım. Benim salak da benim yanıma doğru geliyor. Yani hay mal, hay gerizekalı gelme lan bana. Geri arabam lan o. Ah, arabayla gel bana. Dur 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 gel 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 gel. Gerizekalı sana sıkıyor adam. Ne sıkıyor ne? Allah'ın malı gerizekalı. Oha iyi. Dur be amın. Tövbe tövbe. Bu çantayı bile doldurduk ya hayret. Gel bindim hadi götür beni şu arabaya. Hızlı gitme hızlı gitme hızlı gitme hızlı gitme hızlı siktir git. Gel buraya şimdi. Eşek gibi gel buraya, eşek gibi gel buraya. Eşek gibi gel buraya, gel buraya, gel buraya, malabora, gerizekalı. Lan beni ezme, öleceğim. Allah'ın pinki payı, donu giymeyi kalktığına. Donsuz mu çıktın oğlum sen ananın karnından? Hı? Annenin karnından çıkınca sana don giydirmediler mi oğlum? Ananın karnından çıkınca sen don giymedin mi? Donsuz mu çıktın? Donsuz çıkıyoruz tabi de. Don giydirmediler mi sana? Donsuz. Ha ben bunu süreceğim kanki, yürü combo yapak. Bas kornaya. Bas. Abim damat oluyor, sırada bana geliyor. Ne lan sen niye o kadar hızlı gidiyorsun? Geliyorum lan bekle. Alayını hikmet edeceğim oğlum.
Koş koş anca gelirsin anne me. Korona var öpme. Hu hu hastayım ben öpme. Bir selamın yeter abla artık konuşma lan bir. Kaç kere oldu video çekiyorum sen yüzünden. Oha bas bas gaza. Bas gaza aşkım bas gaza. Poçinki'den çıktık ha. Kankimle PUBG oynuyorum çek diyormuşum, TikTok çekiyormuşum. Kim sıkıyor, kim sıkıyor? Tövbe tövbe. Ne dedim lan ben daha demin, kim sıkıyor? Gerizekalı adamı ben alacaktım. Gördüm üstünden ezerek geçtim hem de. Az bir şey canı kaldı ki mal. Tekeri kafama değdi. Çekil kafasına değdi tekerim. Al şunu, lazım olur belki. Oo, şu bana lazım da alamıyoruz. Al şu tahta falan ya, tahtadan işimiz yok. Dursana gerizek. Benim arabam var, sen bas. Basamaya bas. Bas git Preston'a, Preston'a git. Ah, burada bombalar yağacak. Hemen aha biz kaçıverelim. Kanki nereye gitti? Aha, bu arada video kaç dakika oldu? Oha 18. Aa mis vallahi 20 dakikalık video çıkardık ha. Aha ikinci elde 30 40 dakikalık video oha. Oha arkadaşlar ne yaptık lan biz? Kanki ne yaptık biz? Ne yapıyorsun burada? Ay! Birinde şarkı mı çalıyor yoksa bana mı öyle geldi?
Enemies ahead!
Düşman mı? Ben miyim düşman gerizekalı? Hani düşman? Sen hile mi açtın oğlum? Aha.
Enemies ahead!
Yok yanlış adam. Adam değilmiş gerizekalı, gel buraya.
Excellent work.
Aferin git gerizekalı.
Let's go. Fall back to safe zone.
Aha adam oradaymış. Aferin oğlum, bu kesin hile açık ya. Yoksa bu oynamayı falan bilmiyordu. Ne yaptın oğlum? Hile mi açtın?
Okay.
Okey de kesin hile açtı dedim ben. Oha sikti ananı. Allah'ına kurban. Kim sıktı lan öyle canımı yarıya indirdi? Kesinlikle şu evde birisi var.
Bas gaza aşkım, bas gaza. Balcan dürüm aşkına. <laughs> O neyi ben de bilmiyorum ha. Kafan çıkar, kafan çıkar, kafan çıkar. Aferin lan, vurdun mu kendini? Oğlum ben kör oldum ya. Allah Kur'an çarpsın ya. Ya da bu hile açtı. Kesin hile açtı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Birinci olacağız demektir. Şunu da al. 3x. Silahı güzelmiş de. Bana yaramaz be bacım. Araba rengini değiştirerek güzel olmayık. Michael gibiyiz ha. Allah belanı verme.
No.
Gel. Bebiş, şuradaki silahı al. O silaha UMP'yi hep feda ederim ben. Çekil. Bu silaha işte. Bekle, arabayı tut. Tut arabayı gerizekalı.
Fall back to safe zone.
Geldim, bağırma. Sür sür sür. Bas. Ben de şurada bir basayım önüne. Oha lan, bizim adam pro çıktı ha. Ağzına sıçayım senin. Oyun elimdeydi, gel kanki Allah için. Elimdeydi, Allah'ım elimdeydi. Gel. Mikrofonu açmadım biliyorum.
No.
Belki adam yanımda. He? He. Oha geberiyorum. Bas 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 geberiyor. Allah azıcık can. Bas gaza aşkım, bas gaza.
Okay.
Okey dedi. Bu duyduğunuz gibi. Jack. Dominic Toretto nereye gidiyorsun gerizekalı? He doğru, ben bu yana bakmışım. Tabii tabii. Alana gidiyormuş adam, doğru. Aa bak, bunun 30 mermisi kalmış. Aa, diğer mermilerimi bırakmamalıydım. Neyse, dur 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 dur. Aferin. Burada hep birileri oluyor ama mermi toplamak da işimiz gücümüz var ya. 0.7'lik mermi, aha bir dakika içinde bulmamız gerek. Koş Allah'ına kurban senin, koş.
No.
Sen git ya.
0.75'lik mermin var mı? Bas gaza aşkım, bas gaza. Bekle. Gerizekalı, bekle dedim sana. Git tamam git. Harbi diyorum git.
Fall back to safe zone.
Safe zone. Baba safe zone diyen neyim ya? Bu adam sevdim ben ha. Tatlış birisine benziyor.
Follow me.
Ondan sonra söyleyeceğim, YouTube kanalıma abone olsun o da.
No.
Gel, kışkırtacağım seni. Gel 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 gel, atlama atlama, çık. Çık lan, ne? Gel. Arkadaşlar kışkırtacağım adamı. Adam mı çocuk mu belirsiz, bilmiyorum zaten. Oha, adam bastı gidiyor kankiler. <laughs> Adamı kışkırttık. <laughs> Dur adam arkadaş isteği atayım bari. Jack Miş ismi. Atayım şunu arkadaş isteği.
Adamı çağırdıktan sonra videoyu başlatacağım arkadaşlar. Selamünaleyküm. Abi mikrofonunu açsana bir. Mikrofonunu açsana bir, önemli bir şey söyleyeceğim. Abicim YouTube'a çekildin. İzin var mı? YouTube'a çekildin. Atmama sakıncası yok galiba. YouTube'a atacağım. Sakıncası var mı? Adam çıktı. Neyse biz de videoyu kapatalım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.